Sunacığım nasıl geçti bugün sınavın?
Bilmiyorum ki teyze ya. Yaptım işte bir şeyler. Yani konulara çok yetişemiyorum. Yarın da var, gidemediğim günlerin acısını çıkarıyorlar.
Meltem de kredi kartlarından çıkardı. Besim'le Yavuz zor taşıdı paketleri eve.
Yok canım, üç beş parça bir şey aldım o kadar.
Yeter artık Meltem. Seninki ihtiyaçtan çıktı, bağımlılık halini almaya başladı. Artık buna bir son vermelisin.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Artık benim iznim olmadan alışveriş yapmayacaksın.
İyi akşamlar.
Ah yavrum hoş geldin. Gel buyur otur yemeğe.
Yok anne aç değilim sağ ol. Ee, afiyet olsun. Ben yukarı çıkıp biraz dinleneceğim.
Anneciğim, ne kadar güzel olmuşsun.
Gel buraya cadı.
Hadi çok heyecanlı. Anlat. Ne yaptınız, nasıl geçti? Takıldınız mı romantik romantik?
Sunacığım bizim aramızda romantik ne olabilir?
Buluştunuz işte, ne güzel.
Durun durun, beni de bekleyin.
Yok artık.
Kahvesiz muhabbet olmaz diye düşündüm.
Çok teşekkür ederim de dördüncü kimin?
Benim ben. Kambersiz düğün olur muymuş hiç?
Ee, halanla babaannenin de yalanlarını ortak ettin.
Ben, benim hiç haberim yok.
Ee, anlat bakalım. Neler yaptınız, nerelere gittiniz, neler konuştunuz?
Oturuyoruz herhalde.
Yani anne ne konuşacağız? İşte öyle normal sahilde yürüdük konuştuk.
Hiç özel bir şey konuşmadınız mı şu geçmişten falan?
Yani konuştuk.
Ee?
Ne e'si Suna? Ya boşuna hayal kurmayın. Aramızdaki her şey aynı bizim. Değişen bir şey yok.
Leyla, sen hala Cezayir'den ayrılma fikrinde misin?
Hayır anne, hayır. Hayır, boşanmayacaksın babamdan.
Suna babanla beraber seninle bu konuyu konuşacağız zaten.
Hayır anne, konuşmayın benimle ya. Benimle bu konu hakkında kimse konuşmasın. Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Sunacığım, canım, sakin ol.
Anne bana söz ver. Boşanmayacaksın babamdan. Anne söz ver.
Suna ben böyle bir şey için söz veremem.
Tamam o zaman anne.
Suna.
Tamam, tamam anne.
Leyla çok affedersin. Yaşlandım artık, boş boğazlık ettim, özür dilerim.
Tamam anne, üzülme boş yere. Nasıl olsa öğrenecekti. Nasıl olsa herkes öğrenecek. Sorun değil.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.